Aşağıdakilerden hangisi tam sayılardan tam sayılara tanımlı bir fonksiyondur diye soruyor. Burada yapmam gereken şu olacak. Yani ben seçtiğim tam sayı değerlerinin sonucunda yine bir tam sayı elde etmem gerekiyor. Örneğin ilk olarak iki değerini sağlayalım. Biz burada x yerine iki koyduğumuzda sonuç ne geliyor? Burası iki olduğunda iki eksi birden y eşittir bir bölü üç geliyor. O zaman burada bir tam sayı elde edilemedi, gitti. Yine burada x yerine iki koyduğumuzda y bir irrasyonel sayı geliyor ve kök altı oluyor. Bu da olmadı. Yine burada x yerine iki verdiğimizde y ne geliyor? beş bölü dört geldi. Bu ifade de sağlamadı. Burada x yerine iki verdiğimizde bir eksi beş çarpı ikinin karesi dört. Y ne geldi? bir eksi yirmiden eksi on dokuz geldi. Tamam, bu bize sağladı. Şimdi burada x yerine iki verdiğimiz zaman y'nin sıfır geldiğini görüyorum. Çünkü sıfır bölü sayı y eşittir sıfır oluyor. Bu ifade de sağladı. Çünkü tam sayı verdim ve tam sayı oldu. O zaman farklı bir değer verelim. Mesela bir değerini e, bakalım ne gelecek. Burada x yerine bir verdiğimizde bir eksi beşten y yine ne geldi? Eksi dört oldu ve istediğim ifade yine sağlandı. Burada x yerine bir yazdığımızda y eşittir bir eksi dörtten eksi üç bölü dört geldi. Bu bir tam sayı değildir. E şıkkını eledim ve doğru yanıt Denizli oldu. Fonksiyonun tanım kümesinde kaç tane tam sayı bulunur? Şimdi karekökün içerisinde bir fonksiyon varsa fx gibi, her zaman yapmanız gereken şu olacak tanım kümesi bulmak istiyorsan. Fx büyük ve eşit sıfır diyeceksin. O zaman burada şurada iki x eksi altının büyük ve eşit sıfır olduğunu gördüm. iki x büyük ve eşit altı, x büyük ve eşit üç olarak bulundu. Hemen burada da yine eksi x kare artı iki x artı kırk sekizin büyük ve eşit sıfır olduğunu söylüyoruz. Burada eksiyle çarparsak işimiz daha kolay olacak. Eşitlik sadece yön değiştirecek. X kare eksi iki x eksi kırk sekiz dediğim ifade küçük ve eşit sıfır olacakmış. Hemen bunların köklerini bulalım. Ne geliyor buradan? altıya sekiz, yani eksi iki gelmesi için ne yapmam lazım? Burası eksi sekiz olacak. X'e x dedim. X eşittir eksi altı ve x eşittir sekiz köklerim oldu. Tablosunu oluşturalım sizle beraber. Hemen buraya çiziyorum. Eksi altıyı buraya aldım. sekizi de buraya aldım. Kökler burada, bu fonksiyon için tablomu oluşturdum. İşaretlerini yerleştireceğim. X karenin katsayısı artı. Köke geldim, işaret değiştirdi. Burada şimdi küçük ve eşit sıfır olduğu yerleri alacağız. Ne oluyor? Eksi altı ve sekiz kapalı aralığında oluyor eşitlikten dolayı. Yalnız şimdi x büyük ve eşit üç var ve bu kapalı aralığım var. X büyük ve eşit üç olduğundan üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz de dahil oluyor. Gördüğünüz gibi toplamda altı tane değerim oluyor.
Evet, yine bu soruda da e, kareköklü ifade var ve en geniş tanım kümesini istiyor. Siz buranın büyük ve eşit sıfır olduğunu zaten biliyorsunuz. Şimdi beni sınırlayan burada x eksi dört, yani paydadaki x eksi dördün eşit değildir sıfır olması gerekiyor. Yani x eşit değildir dört olacak. Şıkları incelediğinizde hemen zaten dördü tanım kümesinden çıkardığını görüyorsunuz E şıkkının ve cevap zaten E şıkkı olacak. Fakat e, nasıl yaptığımızı incelemek isterseniz şöyle yapalım. Şimdi bu altı x eksi x kare dediğim şey büyük ve eşit sıfır olacaktı. Yine eksiyle çarpalım. Şuradan kurtulalım. Şimdi eksiyle çarparsam burayı ne olur? X kare eksi altı x küçük ve eşit sıfır olur. Daha rahat işlem yapabilmek için yapıyorum bunu. X parantezini aldım ve x eksi altı geldi ve küçüktür sıfır oldu. Buradan x eşittir sıfır ve x eşittir altı köklerim oldu. Tablo yaptığım zaman şuraya sıfırı koydum. Buraya da altıyı koyduğumuzda evet, şimdi işaretim neydi? Artı, köke geldim. Değişti ve artı oldu. Küçük ve eşit sıfır olduğu aralık burası dahil olacaktı. sıfır altı aralığı gördüğünüz gibi ve fark olarak dördün olmaması gerekiyor. dördü çıkaracağım. Evet, şimdi bu soruya bakalım. Fx ve gx fonksiyonları tanımlanmış ve fa değerini soruyor ve bizden ga'yı istiyor. Hmm. O zaman şurada bir hata olduğunu söyleyebilirim. Bakın burası A'dan reel sayılara tanımlı olması lazım. Buranın da yine A'dan reel sayılara tanımlı olması gerekiyor öncelikle. Şimdi e, ben burada öyle bir x değeri yazmışım ki sonuç iki çıkmış. O zaman eksi üç x eksi yedi dediğim ifade ikiye eşit. O zaman eksi üç x ne oluyor? dokuz. X ne geliyor buradan? Eksi üç. Şimdi ben bu eksi üç değerini alıp burada yerine yazarsam G A'nın birinci elemanını bulmuş olurum. O zaman yapalım. X eşittir eksi üç için e, g eksi üç dediğim ifade eksi eksi üçten üç artı birden ne geldi? dört geldi. O zaman ilk elemanım ne olacak? Elemanlarımdan biri diyelim daha doğrusu dört olacak. Tamam, devam ediyorum şimdi. Burada x yerine öyle bir değer yazmışım ki sonuç eksi bir gelmiş. O değeri bulacağız şimdi sizle beraber. Eksi üç x eşittir yedi buraya geçti. altı oldu. X eşittir ne geldi? Eksi iki geldi. O zaman x eşittir eksi iki için g eksi ikiyi bulmak istiyorum. iki artı birden ne oldu? üç oldu. Diğer değerim de üç geldi. Şimdi yine eksi üç x eksi yediyi bu sefer de beşe eşitliyorum. Eksi üç x eşittir on iki oldu. X buradan eksi dört geldi. Şimdi burada x eşittir eksi dört değeri için g eksi dördü bulacağım. Eksi eksi dörtten dört artı bir. Buradan da ne geldi? beş geldi. Sorumun doğru cevabı B şıkkı oldu.
Evet, bu soruda da şurayı bilerek silmedim çocuklar. Çünkü sizle beraber P D F'ini paylaşacağım. Fx fonksiyonunu vermiş ve bizden görüntü kümesini istiyor. Şimdi şurada bir tanım kümesi mevcut. A eksi bire üç diye. Şimdi öğrenci şöyle düşünebiliyor. Hocam işte eksi bir dahil değil, sıfır, bir, iki, üç değerlerini veririm. Görüntü kümesini bulurum. Hayır. Bakın bunu tanıyor olmanızı istiyorum. Burası sonsuz tane sayı içerir. Yani siz sonsuz tane elemanı alıp aşağıda yerine koyamazsınız. Bizim burada tanım kümesinden yola çıkarak bildiğimiz tek şey x değerlerimin eksi bir ile üç aralığında olduğudur. Tamam mı? Şimdi şurada x kare eksi dört x var. Bu benim işimi zorlaştırır. Çünkü burada yerine yerleştirmeye çalışacağız. Ne yapacağız? Burayı değiştireceğiz. Bakın x eksi ikinin parantez karesini alırsam ben ne geliyor? X kare eksi dört x artı dört geldi. Bakın şurası x kare eksi dört x dediğim şey fx'in ta kendisi. Tamam mı? O zaman ne bozuyor işi? Şuradaki dört. Ben buraya eksi dört eklersem bir şey değişmiş olur mu? Olmaz. O zaman şöyle yapacağız. Bakın. Fx dediğim şey artık benim için x eksi ikinin parantez karesinden dördün çıkarılmasıyla elde edilebiliyor. O halde şimdi bu ifadede bunları yerine koyalım. Eksi bir küçüktür x, o da küçük eşit üç olarak zaten bulmuştuk yukarıyı. Şimdi burada ilk olarak eksi iki çıkaracağız her yerden. Burada ne geldi? Eksi üç küçüktür. X eksi iki, o da küçüktür. üç eksi ikiden bir. Şimdi kare alacağız. Bakın bu kare alma işlemi önemlidir. Değerlerin kaybolmaması için eksi üçün karesi dokuz, birin karesi bir. Bunlardan büyük olanı seçeceğim. Alt, alt tabanım için ise sıfır koyacağım. sıfır küçük eşit. Bak bunu başka bir yerde size isterseniz açıklayabilirim. Değerlerin kaybolmaması için yapılıyor. Şimdi x eksi ikinin parantez karesi dedim. Küçüktür. Birim alacağım dokuzumu. Büyük olan alacağım dokuz. Şimdi ne yapacağız? Eksi dört çıkarmamız gerekiyor her yerden. Çıkarıyorum. Fx fonksiyonu elde etmeye çalışıyoruz çünkü. Eksi dört küçük ve eşittir. X eksi ikinin karesi eksi dört. O da küçüktür. dokuzdan dört çıkarsa beş gelir. Bakın şurası zaten fx fonksiyonum değil mi? Peki aralığı ne? Eksi dört kapalı, beş açık aralığında E şıkkı. Evet, bu testin son sorusu bu da. Fx fonksiyonunu vermiş ve görüntü kümesinde kaç tane tam sayı vardır diye soruyor. Sizin bu ifadelerin tam kare olduğunu görüyor olmanız gerekiyor. Hemen yapalım. Fx eşittir. Karekök içerisinde x eksi üçün parantez karesi var burada. Eksi yine burada x eksi altının parantez karesi var. Karekökü götürdüğünde dışarıya nasıl çıkar? Mutlak değer içerisinde x eksi üç eksi yine karekökü götürdü ve mutlak değer içerisinde x eksi altı çıktı. Şimdi ben x'i üç değerini verirsem fx'im ne geliyor benim için? f üç eşittir sıfır oldu. Eksi üç eksi altıdan eksi üç oldu ama mutlak değer dışına üç olarak çıktı ve başındaki eksiği aldı. Tamam, burada eksi üç değeri oldu. Şimdi x'e altı değerini verirsem eğer fx dediğim şey yani f altı eşittir altıdan üç çıkarsa üç geliyor. Burası zaten sıfır oldu. Yani eksi üç ve üç aralığındaki değerleri alacak. Neler bunlar? Şöyle yapalım. Eksi üç, eksi iki, bir, sıfır, bir, iki ve üç. Toplamda yedi tane değerim oldu.